Başak Burcu nasıl ebeveyn olacaktır? Öncelikle Başak eleştirel bir anne veya baba olma potansiyeli gösterecektir. Israrla böyle hızlı, çok erken anne, çok erken baba olma enerjisi taşımayacaktır Başak Burcu. Fakat eğer anne veya baba olduklarında bunu kesinlikle layıkıyla yerine getireceklerdir. Kollayan, koruyan, aynı zamanda da bilgiyi verebilen ve eğitim hayatında da çocuklarını son derece destekleyen çok bilinçli bir anne baba olursunuz sevgili Başaklar. Çocuklarınız da özellikle su veya toprak enerjisinden burçlardansa sizinle çok güzel iletişim kuracaklardır. Biraz titiz olabilirsiniz. Dolayısıyla bu çocuklarınızı biraz yorabilir. Çok derli toplu olmasını bekleyebilirsiniz çocuklarınızın. Hani ailede fazla düzen enerjisi hakim olacağı için biraz bunu sağlamayan çocuklara sahip olursunuz ki çocuklar maalesef biliyorsunuz ki hani bu konuda maalesef başarılı değiller. Dolayısıyla burada çatışmalara açık olabilirsiniz. Biraz rahat olmalısınız. Sevginizi çok rahat gösterebilirsiniz. Sevginizi çok rahat paylaşabilirsiniz. Ama daha çok böyle mantıklı, daha duygusal yönelimleri biraz daha az olan, daha bilinçli ve mantıklı yaklaşan bir mizaçta bir ebeveyn olma durumunuz çok daha belirgin olacaktır.